Sevgili yarışseverler, yirmi dokuz Mart Salı günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda toplam sekiz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Ateşler Güçlü Bey yirmi beş Mart günü aprantisinin idaresinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Prenses Küve yirmi yedi Mart günü Veysel Tekin idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi altı olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. En dışta olan üç numaralı Deniz Kralı, içte olan Color of Love, ortada Real Chance var. sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş buçuk olan yarış galobunu yirmi yedi Mart günü Berat Aysen'le gerçekleştirdi Deniz Kralı. dört numaralı Ennabi Müslüm Çelik idaresinde yirmi yedi Mart günü çıktığı pistte bin dört yüz metrelik uzun turvakar bir yarış galobuyla bu koşuya hazırlandı. bin dört yüzü bir otuz beş, bin on, dört yüzü yirmi dokuz oldu. beş numaralı Intimidating Prince ekranlarımıza geliyor. Intimidating Presence yirmi sekiz Mart günü Hasan Yıldırım idaresinde dört yüz yirmi altı nokta iki son iki yüz on üç olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirip son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Uptown ekranlarımıza geliyor. Uptown içteki Kır Safkan yirmi sekiz Mart günü Şanlıurfa'da Sadık Altay'la bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Cülük yirmi yedi Mart günü Uğur Temur idaresinde Adana'da iç pistte bu koşuya hazırlandı. altı yüz otuz sekiz nokta dört son dört yüzü yirmi beş nokta altı olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. Bu koşuda sıradaki görüntümüz iki numaralı Sundown isimli safkana ait. Yirmi yedi Mart günü Musa Demir'le iç pistte çalışan bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta sekiz dört yüzü yirmi beş oldu. üç numaralı Abisinin Gülü yirmi üç Mart günü Erhan Demir idaresinde iç pistte sekiz yüz elli nokta dokuz dört yüz yirmi beş nokta dört olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Macao yirmi beş Mart günü Hüseyin Budak idaresinde piste çıktı. sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüzü elli iki nokta dört, son dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. beş numaralı Big Romance yirmi altı Mart günü Mücahit Bayır idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli iki nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu.
altı numaralı Burla Salı günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını yirmi yedi Mart günü Tuncay Bulamay'la gerçekleştirdi. Burla'nın altı yüz otuz dokuz buçuk son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. dokuz numaralı Regina Stella Savaş Gürkan'la yirmi altı Mart günü çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta dört son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki oldu. Önde olan bir numaralı Periana'nın altı yüz otuz yedi nokta altı dört yüzü yirmi beş oldu. Arkada içte kalan Sweet Dance, dışında ise Best Steps vardı. yirmi yedi Mart günü Hüseyin Budak'la çalıştı öndeki bir numaralı Periana. iki numaralı King's Impact yirmi yedi Mart günü Mehmet Aygün idaresinde dört yüzü yirmi dört nokta dört olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Man of Heart yirmi sekiz Mart günü Harun Çanakçı idaresinde iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi dört nokta yedi, son iki yüzü on iki nokta üç oldu. dört numaralı Angel of Lucky Müslüm Örtünç idaresinde yirmi beş Mart günü piste çıktı ve son olarak sekiz yüz elli bir nokta üç dört yüz yirmi beş nokta sekizlik galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Jacob'ın Mehmet Keskin'le yirmi altı Mart günü bin metrelik uzun bir galop yaparak bu koşuya hazırlandı. bini üç nokta dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. yirmi beş Mart günü Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkan altı numaralı Sin isimli safkanın bini üç nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. yedi numaralı Hilal Sultan yirmi yedi Mart günü Mehmet Aydın idaresinde piste çıktı ve bin metrelik uzun bir yarış galobuyla bu koşuya hazırlandı. Hilal Sultan'ın bini altı nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. sekiz numaralı Doğukan Şanlıurfa'da bu koşuya hazırlandı ve yirmi yedi Mart tarihinde Yunus Çelikbaş idaresinde sekiz yüz elli dört nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. İçte ve önde olan dokuz numaralı Moonlight Sonata dışındaki My Pride isimli safkanla birlikte çalıştı. sekiz yüz elli nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu.
on numaralı Triple Huge Mert Ali Solmaz idaresinde yirmi dört Mart tarihinde piste çıktı. bin iki yüzü bir on sekiz nokta altı, bini beş, dört yüzü yirmi beş nokta altı olan uzun yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. on bir numaralı Brandon Conrad ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Halil İbrahim Akçay idaresinde piste çıkan bu safkanın altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu. on iki numaralı My Sweetie Boy Enver Şimşek idaresinde yirmi beş Mart tarihinde altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş buçuk olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Bordo Mavi yirmi beş Mart tarihinde Ahmet Özyiğit idaresinde bini on iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik uzun bir galopla bu koşuya hazırlandı. iki numaralı Caymaz'ın oğlu yirmi altı Mart tarihinde Aykut Kılıç idaresinde bin iki yüzü bir yirmi yedi nokta üç, bini on iki, dört yüz yirmi dokuz olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Akyele yirmi yedi Mart tarihinde Veysel Tekin idaresinde sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. yedi numaralı S S Han Aprantisi'nin idaresinde yirmi yedi Mart tarihinde Adana'da iç pistte çalıştı. S S Han'ın altı yüzü kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı altıncı yirmi yedi Mart tarihinde Mert Ali Solmaz idaresinde piste çıktı ve sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüz elli dokuz buçuk, son dört yüzü otuz oldu. İçte olan bir numaralı Dara Bismara Mustafa Kemal Kumbasar'la yirmi yedi Mart tarihinde dışında bulunan Oğlum Delil isimli safkanla iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. iki numaralı Racing Bull bu yarış için yirmi yedi Mart tarihinde Hasan Demirtaş'la Şanlıurfa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Dulet ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa'da dört yüz yirmi yedi nokta dört olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Miran Bey yirmi yedi Mart tarihinde Şanlıurfa'da Mehmet Şakir idaresinde piste çıktı. altı yüz kırk iki nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı.
beş numaralı Yaban Abat ekranlarımıza geliyor. Halil İbrahim Akkaya ile yirmi yedi Mart tarihinde Şanlıurfa pistinde altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. İçte olan altı numaralı Dışe Tuana dışındaki Gökdeniz'i isimli safkanla birlikte çalıştı. yirmi yedi Mart tarihinde Mehmet Aygün'le içte olan Dışe Tuana'nın sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta bir oldu. yedi numaralı Cream Brûlée ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Halil İbrahim Akkaya idaresinde Şanlıurfa pistinde sekiz yüz elli üç nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. sekiz numaralı Çolpan Hatun Zeki Özyiğit'le yirmi yedi Mart tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş buçuk olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Pala Salih yirmi yedi Mart tarihinde İsmail Demir'le dört yüz otuz buçuk olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Dışta olan üç numaralı Aşkartay içindeki Bişkek Han isimli safkanla birlikte çalıştı. yirmi yedi Mart tarihinde Müslüm Çelik idaresinde Aşkartay'ın sekiz yüz elli yedi nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. dört numaralı Güvendik yirmi altı Mart tarihinde Esat Demirkıran idaresinde sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik bir derece ortaya koydu. beş numaralı Ali Bey ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Uğur Kulak idaresinde piste çıkan bu safkan dört yüz yirmi dokuz olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. İçte olan on numaralı Tuğbey dışındaki Erciş Güzeli isimli safkanla birlikte çalıştı. yirmi yedi Mart tarihinde Kadir Demirel idaresinde Tuğbey'in bini on iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. iki numaralı Keti Ken yirmi yedi Mart tarihinde Ramazan Bayram idaresinde altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dörtlük işiyle son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Flying Wing yirmi yedi Mart tarihinde Zeki Özyiğit'le çalıştı. bin iki yüzü bir on dokuz buçuk, bin altı buçuk, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dört oldu.
dört numaralı Best Steps ekranlarımıza geliyor. Best Steps dıştaki safkan, arkada kalan safkan önde Periana, arkada içte kalan Swing Dance, dıştaki Best Steps'i sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı Blood Rina ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Mustafa Kemal Kumbasar'la piste çıkan bu safkanın sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. yedi numaralı İpaksim ekranlarımıza geliyor. Önde içteki safkandı. Dışta Nora Shine, arkada kalan Flash Pass sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. Müslüm Çelik'le çalıştı. Önde içte olan İpaksim. dokuz numaralı Sefa Molsun Mert Ali Solmaz idaresinde yirmi yedi Mart tarihinde dört yüz yirmi beş buçuk olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. on numaralı Star Life ekranlarımıza geliyor. dört yüz yirmi dört nokta yedilik kısa düzlük sprintini yirmi yedi Mart tarihinde Ahmet Özyiğit'le gerçekleştirdi. bir numaralı Kader Şah Kızı iç pistte yirmi yedi Mart tarihinde Aziz Akdemir idaresinde çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüz yirmi sekiz oldu. iki numaralı Goşa Musa Demir'le yirmi altı Mart tarihinde sekiz yüz elli dört nokta altı, dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Es Hilal ekranlarımıza geliyor. beş numaralı Es Hilal Müslüm Örtünç'le yirmi altı Mart tarihinde sekiz yüz elli altı nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. yedi numaralı Hayalet Şehir bu safkanda yirmi altı Mart tarihinde Hasan Er Yılmaz idaresinde sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi dokuz olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Lemis Aykut Kılıç idaresinde yirmi yedi Mart tarihinde bu yarış için yapmış olduğu altı yüz kırk iki buçuk dört yüz yirmi sekiz olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Nitrojen Hasan Yıldırım idaresinde yirmi yedi Mart tarihinde altı yüz kırk üç dört yüz yirmi sekiz olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı.
on numaralı Sercanan yirmi yedi Mart tarihinde Emrah Sincan idaresinde sekiz yüz elli beş nokta dokuz dört yüz yirmi yedi nokta altılık bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Ve bu koşuda son olarak görüntülerimize on bir numaralı Tek Çarem isimli safkan geliyor. yirmi yedi Mart tarihinde Mehmet Akyavuz'la iç pistte çalışan bu safkanın sekiz yüz elli yedi nokta dokuz dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.